Arkadaşlar Metehan'ı kaybettik. Arıyoruz arıyoruz bulamıyoruz. Nerede bu çocuk? Yorumlarda yazarsanız seviniriz. Metehan sen misin?
사람들이 나에 대해 오해하고 있는 한 가지가 있다면 첫인상을 되게 많이 오해하신 것 같아요. 되게 무섭고 좀 무뚝뚝해 보인다, 차가워 보인다 라는 첫인상을 많이 듣긴 하는데, 그 사람들이랑 이제 많이 친해지면 무대에서는 되게 차가워, 차가워 보이지만 메이크업 없이 <laughs> 편하게 이렇게 대화를 하면 좀 병아리처럼, 아니 좀 귀여운 골든 리트리버처럼 보인다. 반전 매력인 것 같아요. 무대랑 그리고 무대 안 할 때랑 정말 다릅니다.
Kız! Sarılı! Titrettin beni, titrettin!
Titretiriz anam.
Mahnılar sənə görə yazılır, nəğmələr sənə görə oxunur, ölürəm, məzarım qazılır, yoruldum.
Can you hear the silence? Can you see the dark? Can you fix the broken? Can you feel? Can you feel my heart?
Muhammed Talha, La ilahe illallah mı diyelim yoksa oyun mu oynarsın? Aferin benim oğlum.
Abi, milkshake var mı? Milkshake.
Milkshake var.
Bir tane ondan alayım.
Neyli olsun?
Çilek.
Tamam.
나는 아이엔 아기빵.
나는 승민 멍멍 멍멍.
나는 용복 행복이
행복이.
나는 한이 저기 안고 싶어요.
나는 찬이 뱀파이어 뱀파이어.
나는 리노 머리 염색함.
머리 염색.
나는 창빈 재간둥이.
나는 현진 아, 장발머리.
ပြည်ထောင်စုလွှတ်တော်
لي أعرف.
춘춘.
盛明。
Yeonjin.
Han. Changbin. Yanin.
Yeter artık. Yeter, buramıza geldi ya. Nedir bu be?
다 비켜.
사실 난 무섭다.
내가 먼저 다 두고 봐. 머리 아프다.
Sen aklına koyduğun her şeyi başarırsın. Çünkü senin inanılmaz bir gücün var ve sevgin de var.
Güzel ayçiçeği, ümidini yitirme ve hayallerinden ne olursa olsun vazgeçme. Onları onurlandır. Bu gerçekten senin hayalinse ve bu demek ki senin çağrın ve yapman gereken.
Yer fıstığının içine karışmış Antep fıstığı gibisin. Neşe katıyorsun hayatıma veya hayata.
Senin bir stil danışmanına ihtiyacın var aşkım. Çünkü çıplaksın.
갈까요?
Komik mi lan?
Oğlum bu kadar üzmeyin lan kendinizi. Vallahi ölürsünüz ha.
Yani kardeşim otur çalış derslerini. Hayallerin peşinden koş bak. Bak şu anki restoran var ya. Ben küçükken yemin ederim hep o restoranın önünden geçer hep bir böyle yemek yemek istemişimdir o restoranda, bilir misin? Vay be, başarı hikayesine bak, sonra da orayı satın aldın ha. Ha yok. Orada garson ama yeme içme onlara ait.
Benim kelimelerim senin mükemmelliğini anlatmaya yetmez ki ama.
Babalarınız geri döndü. Alo! Çengelköy gururumuzdur, hıyarlar babamızdır. Ülkemi güzide deterjanı borondan linç yedik. Arkadaşlar saçmalamayın. Bana halıya mı saldırı? Kırılgan bir şair ruhlu bir insan. Keşke Allah onu kuş yapsaymış. Bir fikrini de paylaşma Berkcan. Nerede benim aklım? Nerede benim aklım? Benim avuçluğum yaradandır. Senin hıyarlığın anadan. Yeter be! Ne aptalmışım ya!